Merhaba Fatih.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Minecraft oynayacağım.
Hadi bakalım. Biz de bakalım nasıl oynuyorsun.
Başlatalım. Hadi bismillah, oyunumuza başlıyoruz. Yanımızda bir köy çıktı. Ona gideceğim. Onların evindeki şeylere bakacağım. Burada maden fırını var. Peki işimize yaramaz. Bunlar e, samanlardan yemek yapılıyor. Ekmek. Onları yapacağım. Bunları toplayıp. Bura, buralara, buralardan kendime bir ev seçebilirim belki. Az sonra ağaç kıracağım. Bunları ekmeğe dönüştüreceğim.
Bu ekmekler nasıl olacak çok merak ediyorum.
Bunları ilk önce buğdaya çeviriyoruz. Sonra ağaç topluyoruz. Sonra çalışma masası yapacağım. Bunları tahtaya dönüştürüp. Ondan sonra bunları da ekmeğe dönüştüreceğim. Ekmeğe dönüştürdüm. Şimdi şey, ee, kazma yapıp taş kıracağım. Balta yapacağım sonra da.
Ne yapıyorsun şu anda?
Taş topluyorum. Yani toplamaya çalışacağım.
Fatih ne yapıyordun burada?
Ba e, taş toplayıp balta yapacağım.
Balta kısmını da Selim yapsın.
Tamam.
Tamam, hadi. Merhaba Selim.
Merhaba.
Ne yapacağım?
Hmm, abim taş topladı. Ben de o taşlarla balta yapacağım.
Hadi bakalım biraz da seni görelim.
Bismillah. İnşallah. Hmm, şimdi ev yapacağım. Hmm, oda, odun kırıyorum. So- sonra e- ev odunları birleş e, şey küçük e, tahta yapıyorum. Tahtadan ev yapıyorum. E, evle ev akşamları yaratık çıkıyor. Yatakta uyuduğumuz zaman sabah oluyor.
Ne yapıyorsun şu anda Selim?
Ev yapacağım.
Hadi bakalım. Baltamızı yaptık mı?
Evet.
Peki.
Evet.
Dur kardeşim dur. Başladı mı?
Ev yapıp köylülerden yatak falan alacağım. Sonra e, köylülerle takas yapacağım zümrütle. Şimdi akşam oluyor. Evi bitirip yatak almaya git gideceğim köylülerden.
Sanki bu eve bir kapı yapmadın gibi geldi bana ama. Kapı yapabiliyor muyuz?
Evet.
Hadi bakayım.
Biraz daha hızlı olmak lazım.
Şimdi crafting table'ı şuraya koyacağım. Bir tane kapı yapacağım. Şimdi kapımı yaptım. Akşam oldu. Köylülerden hemen bir tane yatak alacağım. Zo- zombiler falan doğacak birazdan.
Biraz da Kerem devam etsin mi? Ne dersin Selim?
Olur.
Peki, Kerem'e geçelim o zaman. Merhaba Kerem.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi yatağı kırıp e, kendi evime yerleştireceğim.
Hadi bakalım. Seni izliyoruz.
O halde geçelim bismillah. Şimdi bu sandık buldum. Şimdi evime gideceğim.
Sandıkta neler buldun?
Bir tane balık, bir tane elma, bir tane ekmek, bir de taş kazma. Bir de birkaç tane de odun.
Oo, güzel sandık. Muhabbet edebilirsiniz. Yardımcı olabilirsiniz.
Kerem, ne yapıyorsun?
Kerem,
Arkamda örümcek var, görmüyor musun? <laughs>
gitsene.
Ha?
Sesli ama biz duymuyoruz.
Eve git, gir eve ya da baltayla kafa e, öldürmeye çalış.
Aynen.
Yara, yaratığı göster.
Tamam. Kerem madenci fırınını alacaktın hani.
Alacağım. Şimdi yerleri şey döşeyeceğim. E, tahta döşeyeceğim.
Kerem, taş kürek yapıp da kırsan.
Giremiyorum. Olabilir. Ben taşımı boş harcamak istemiyorum. Ben tahta büyük yapayım. Yani burada da odun döşeyeceğim.
Neyi döşeyeceksin?
Odun.
Odun.
Koyu meşe odunu. Tahtası. Evi azıcık daha büyüteceğim.
Göster.
En iyisi. Ben şimdi şuraya hemen döşeyeyim.
Kerem.
Efendim.
Yaratığı göster.
Ee, acıktık falan diye. Tamam.
Şundan kaçıyorum. Nerede o?
Kerem örümcek tırmanabiliyor hatırlarsan.
Biliyorum.
Üstü kapat yani. Bence hiç dışarılarda dolaşma. Karnın da acıkmış.
Bir göstereyim onu. Nereye gitmiş ki? Neyse. Eğer bir daha görürsen gösteririm. Altlara yine şey taht, e, tahta koyacağım.
Kerem crafting'in altına koymayacağım mı?
Koyacağım.
Çarpma masasını.
Koyacağım.
Fatih ben Cem'e toprağın tarafına çekeceğim ha.
Evet. Ama daha büyük. Kerem basılı tutarak da koyabiliyorsun.
Kerem o onun altında toprak var.
Biliyorum. Biliyorum. Kıracağım o yüzden.
Onunkinde yok ki.
Biliyorum.
Yer yerini değiştirebilir. Aha buldum.
Aha yaratığı göster.
Şu yaratıktan kaçıyorum.
Örümceğin üstüne binmiş iskelet.
Şimdi sandığı, sandığı yatağın, yatağın yanına koyacağım. Çalışma masasında.
Kerem bir tane daha sandık yapsa double sandık yap.
Tamam.
Crafting table'ı çek oradan.
Şu daha kolay kırılıyor. Birazdan da madene gideceğim.
Hı?
Kapatacağım.
Üstü kapattıktan sonra ne yapacaksın?
Hiç kapattıktan sonra madene gideceğim.
Madende ne var?
Hı? Demir, el, elmas, altın.
Onları mı toplayacağız?
Evet.
Peki. Üstü kapattıktan sonra Bilge oynasın mı biraz da?
Olur.
Tamam.
Evet, işte.
Kerem yaratığı öldürecek mi?
Öldürürüm de çok zor. İlk iskelet, iskeleti öldürdükten sonra şeyi çaldıracak bana.
İskelet ölmüş, örümcek kalmış.
Birazdan da öldürürüm onu.
Evimiz tamam mı?
Birazdan olacak. İçindekileri kıracağım. Tamam oldu. İçindekileri kıracağım şimdi. Yani çit yapacağım.
Kerem neden çit yapacağım?
Hı? İçerisi çok karanlık, şey yapacağım. Bir dakika. Şundan üç tane yapacağım. Ev çok karanlık. Meşalem de yok.
Aynı korsan evi gibi oldu ha.
Evet. Şurada bir tane koyalım. Tamam.
Evimiz.
Evimiz hazır.
Evet, hazır.
Merhaba Bilge.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapacaksın şimdi?
Minecraft oynayacağım.
Hadi oynayalım bakalım.
Bilge istersen ilk önce uyu.
Bence de Bilge. Bilge hadi uyu.
Nerede nerede?
Bilge bak şu taraflarda vardı. O taraflarda değil, biraz daha sağ, solunda.
Allah.
O, o, orası sağ, öbür taraf.
Bu da.
Tamam ya sen al.
Bilge nereye gidiyorsun?
Madene. Meşale lazım bana. Meşalemiz yok.
Bilge bir tane meşale al. Bilge meşale.
Tamam. Bir tane ama. Çünkü
Bak şurada bir tane var. Onu al.
elma alsam yeter.
Öbür elini al, al istersen.
Bir. Yok. F'ye bas.
Tamam. Şimdi mağarayı aydınlık görebilirsin.
Kömürleri topla.
Aynen. Elle değil.
Onunla değil. Kazma. Heh, tamam.
Tamam. Kır. Bilge bak acıkmışsın. Yemek ye.
Çiğ balık mı yiyeceğim şimdi?
Ekmeğin var, onları ye.
Ekmeğim var. Kazmayı geri al.
Tamam.
Fatih, bize madenle alakalı bilgi verebilir misin?
Madenlerde yaratık oluyor. Demir oluyor. İşte madenler oluyor.
Daha bir sürü maden.
Sonra fırın, aynen. Bir de demir.
Demiri kır.
Bu da demir.
Altında demir çıkar.
Bu demirlerin toplayarak e, şey
Demirden malzemeler yapılıyor.
aynen e, üst falan.
Şuraya bakalım bir demir var mı?
Yani e, zırh demirden, göğüslük, kafa, e, kask, bot, pantolon.
Ama ilk önce fır- fırında pişirmesi lazım demiri.
Aynen. İlk önce fırın fırın yapıp fırında pişirmesi lazım.
Demirden yapıyoruz onu da.
Aynen.
Madende sadece demir mi bulunur?
Hayır.
Hayır.
Neler bulunur?
Elmas, altın.
Altın, elmas.
Elmas, altın, her şey.
Demir. Az önceki gibi.
Elmas toplayıp e, lava su döküp optisyen toplu optisyen elde ediliyor.
Öyle de Nether'a gidiliyor.
Aynen. Ama e,
Bunları söyleyin ki çocuklar bilgiler alsın.
ne, Nether'a gitmek için de elmas kazma ile optisyenleri kırmaları lazım.
Ve orada netherite'ler var.
Dışarı Aynen.
O, o.
Çok güçlü zırhlar yapılıyor.
Aynen.
Madende işimiz çok gibi.
Evet.
Hmm.
Çok azıcık çok.
Maden keşfettim, sonra kömürün arkasından maden çıktı. Bu nasıl bir iş bilmiyorum.
Bilgi, Bilgi biraz ön gitsene.
Buradan çık. Aynen.
Kömürle, kömür bu kadar yeter.
Aynen. Kaç tane kömürüm var Bilge?
yirmi altı, yirmi yedi,
otuz yedi.
Altı sekiz.
otuz yedi.
otuz sekiz.
Hmm.
Bilge bu kadar kömür yeterli.
Bir tane uzun üç, üç uzun bir tane bir şey var.
Biraz daha şey madeni keşfedebilirsin.
Onun gözüne bakarsa e, saldırıyor.
Enderman.
Aynen Enderman.
Şimdi
Ya maşallah bereketlisin.
Bilge bütün o, oradaki bütün demirleri toplasana. Onlar lazım olacak.
Aynen.
kömürler daha çok lazım.
Bir o kadar, bir kömür bu kadar yeter.
Hayır Bilge, kömür bu kadar yeter.
Aynen kömür çok topladım.
A- Arkandaki demirleri al.
Gidelim. Aynen bak şurada demir vardı. Hayır. Bak kırdığın yerin bak üstünde bak şurada demir var. <laughs>
Şurada.
Bak.
Çocuklar keyifli bir oyundu. Teşekkür ediyorum size.
Şey değil.
Bir şey değil.
Bir şey değil.
Bir şey değil. Hadi.